Merhaba değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, aslan parçaları hepsi burada uyuyor. Şu anda burası, biz böyle hayvanları toprakta yani büyütmeye çalışıyoruz. Önceki yavrularımızı da aynı şekilde böyle hep büyütürdük. Toprak şifadır zaten. Toprak işte hastalığı falan her şeyi çeker vücuttan. Melinda'yı bıraktım biraz dolaşsın diye, hemen geliyor. Yavrularına çok düşkün, durmuyor. Anında yanıma geliyor. Ya kızım, yavrularına kimse karışmıyor. Bir bekle, az sabret. Dur, Melinda'yı uzaklaştırayım. Şimdi yavruları teker teker göstereyim. Şu biraz işte babasına çeken bir tek bu. O da alnında şu beyazlık var. Onun haricinde bir şey yok. Diğerleri hepsi Melinda. Hepsi faça. Bir de bu var. Şurada şurasında bir şeylik var. Beyaz nokta var. Onun haricinde hepsi baba faça. Şu biraz gevşek. Buna süt takviyesi yaptım az önce. Bu annesi ağzına alıp getirdi buraya. Dışarıda yapmıştım. Yavrularına çok düşkün olduğu için bırakmıyor ya. Bir saniye bırakmıyor. Maşallah hepsine, inşallah yaşarlarsa güzel güzel yavrular olacak zaten. Olağanüstü yavrular bunlar. Karınları doymuş, uyuyorlar. Şuna biraz bakmam lazım. İşte 3 gündür doğmuşlar. Melinda'yı böyle eme eme mahvetmişler ya. Uyuyorlar şu anda. İşte üzerine uyurken şimdi dişi şu an acemi. Yani ilk doğumu olduğu için öldürebilir. Yani üzerine yatınca öldürebilir. Buraya getirdim, bağladım ki yavruları sizinle paylaşayım. Mahvolmuş hayvan. <laughs> Kızım yavrularına çok düşkün ya. Bir saniye durmuyor. Aferin kızım. Bekle bir saniye, biraz bekle. Yavrularını biraz gösterelim. Ondan sonra seni bırakacağım. Sen gideceksin. Biraz gez dedim. Git, ihtiyacını gider. Biraz dolaş. Sonra seni yine götüreceğim yanına. Tamam kızım. Bekle. Az sabret. Az sabret. Tamam kızım. Evet. Maşallahı var ya. Aslan kızım.
Evet, yavruları bakalım. Durmuyor işte bağlayınca. Ancak öyle durdurabiliyoruz. Şimdi yavrulardan bak, şuna baksanıza. Erkek mi dişi mi bakalım. Bu dişi. Ama aynı annesi bu. Bu tamamen annesine benziyor. Şuna bir bakalım. Bu erkek. Şu aynı faça ya. Baksana bu. Renk de aynı. Bu sarı. Neymiş bu? Dişi. Şu dişiydi. Şu erkek. İki dişi bir erkek orada. Bu dişi. Bu işte o ala dediğim biri erkek. Biri buna ala diyemeyiz. Çünkü bunda alalık yok. Bu sadece arkada bir beyaz nokta var. O da büyüyünce kayboluyor zaten. Şunu alnı sadece ala. O da erkek. Üç dişi bir erkek şu anda orada var. Şuna bakalım. Bu erkek. Bu tamamen baba faça. Tamamen bu façaya benziyor. Bu erkek. Bu da tamamen façaya benziyor. Üç erkek, üç dişi orada var. Buna bakalım. Bu da dişi. Bunlar tamamen façaya benziyor. Melinda zaten eşittir faça. Bu erkek de. Bu biraz gevşek ama sanki. Evet, bu erkek, bu biraz gevşek. İç içe koyalım. İşte buna biraz süt takviyesi yaptım. Bekle, bekle baba. Bekle şöyle. Buraya bırakayım. Şu anda gözleri kapalı ya, bir şey görmüyorlar hayvanlar. Sadece birbirlerine sokularak işte birbirlerini korumaya çalışıyorlar. 4 erkek, 4 dişi var. Zaten bir tane erkek kendime ayıracağım. Özellikle şu ölmezse şu en küçüğüdür. Bunu kendime ayıracağım. Baba faça zaten o. Belki bir dişi de ayırabilirim. Daha tam belli değil çünkü isteyen çok fazla. Ve Instagram'dan zaten ulaşabilirsiniz.
İnşallah hepsi yaşar. Ama yavrular hepsi dehşet bir şey ya. Ben şöyle düşünüyordum. Diyordum ki hani babaya çekerler. Ama anne geni çok baskın olduğu için tamamen hepsi Melinda'ya çekmiş. Şimdi hepsi zaten kaliteli yavrular. Anne mükemmel bir dişi zaten. Soyu da mükemmel. Ondan dolayı yani bu yavrulara bakan insanlar çok şanslı insanlar olacak. Yani özellikle isterim ki davarcı insanlar, hani davarı olan insanlar alsın. Çünkü bunlar kurtçu yavrular. Yani Melinda biliyorsunuz çok videoda da kanıtı var. Kurdu nasıl kovaladığını gördünüz. Domuzu da nasıl kovaladığını gördünüz. Baba Faça zaten çoban köpeğiydi. Baba Faça, yani siz geçmişini belki bilmezsiniz. Onun geçmişi Bambam soyu denilen bir köpeğin yanında Faça büyüdü. Yani davara gidiyordu dağda. Küçüklüğü eğer silmemişsem duruyor. Eklerim videoya unutmazsam. Ondan sonra Faça'nın mesela şeyini istiyorlar. Hani dövüşlerin linki var mı diye. Linki yok. Sadece dostlarımızdan işte ricada bulunduk. Bize atıp izleyin silin dediler. Bizler de izleyip sildik yani öyle dövüşleri bizde durmuyor. Bilginiz olsun. Öyle bir link yok. Tabii olağanüstü köpekti Faça. Yani Faça'ya küçümsenecek bir köpek değildi. Faça bambaşka bir şeydi ya. İşte şansımız var ki façalar yeniden doğdu. Şuna güneş vuruyor sanki ala gibi <laughs> ama güneş vuruyor. Ben de başta öyle sandım. Yok. Bir orada bir şey var sadece. Hepsi anneye çekmiş. Şimdi biraz da annenin yanına gidelim. Merakla bekliyor. Onu şu serin yerde bağlamışım. Kızım. Şimdi değerli izleyiciler, bir şey hakkında da sizi bilgilendireyim. Şimdi Anadolu'da, yani Türkiye'de bulunan bütün köpekler çoban köpeğidir. Kopardı gitti. <laughs> Yakalayayım dur. Kızım dur. Tel var boynunda. Gel. Gel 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 gel. Gel kızım gel. Gel gel. Seni bırakacağım dur. Sabret. Sabret. Sabret gel. Gel kızım. Kız sen bu yavrularına ne kadar düşkünsün böyle ya.
Dur bir saniye, şu teli çıkaralım. Gel. Gel kızım. Gel, bırakacağım seni, gel. Gel, seni sömürmüşler zaten, onlar uyuyor, bekle. Gidip üzerine oturup ezeceksin. Kızım bekle. Az bekle. Evet değerli izleyiciler, şeyden bahsediyordum. Şimdi Türkiye'de bulunan, yani Anadolu'da bulunan bütün köpekler çoban köpeğidir. Yani çoban köpeği denilince sadece kırma köpekler değil veya akbaşlar değil. Hepsi çoban köpeği. Kangal da bir çoban köpeğidir. Akbaş da bir çoban köpeğidir. Kırma köpekler de çoban köpeğidir. Kafkas çoban köpeği, o da aynı şekilde çoban köpeği. Yani Türkiye'de bulunan bütün köpekler, hani davara giden bütün köpek çoban köpeğiydi zaten. Hani bunlar başka bir amaç için bakılmıyor. Bilginiz olsun. Şimdi insanları genelde yanlış bilgilendiriyorlar. Çoban köpeği deyince insanların aklına sadece kırma köpekler geliyor. Kırma köpekler sadece çoban köpeği değil değerli izleyiciler. Bütün köpekler çoban köpeğidir. Bilginiz olsun. Kangal da bir çoban köpeği. Kırma da bir çoban köpeği. Akbaş da bir çoban köpeğidir. Evet. Bence bu kadar yeter. Şimdi anneyi bırakayım gitsin yavrularının yanına. Üzerinde uyusun ama öldürmesin. Tamam kızım bak. Seni uyarıyorum. Açıyorum seni şimdi. Gideceksin. Sadece yanlarında uyuyacaksın. Dikkat et, tamam, bak bu yavrular önemli yavrular. Evet değerli izleyiciler, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.